Hepinize günaydın. İyi akşamlar.
Günaydın.
<laughs>
<laughs> Evet, biz biraz video çekmedik.
Geçen hafta video atmadık. Yani geçen hafta daha doğrusu video attık ama şey attık.
Test videosu attık.
Test videosu attık. Önemli ekipmanlar. Şimdi o işleri kapattık.
Aynen.
Neler yaptığımızı merak edenler çok fazla yazanlar oldu. Video isteyenler oldu. O yüzden şimdi öncelikle şöyle bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Şu dakikaya kadar nasıl geldik, neler yapıldı, neler edildi onları bir gösterelim.
Aslında şu an bu arada karavan bitti.
Karavan bitti değil.
Yani hayır. Yani mobilya, ana mobilya hemen hemen bitti.
Şöyle yapayım. <laughs> Tabii tabii. Aynı ana mobilya aynı. Aslında biz bugün şu an bak elimde parmağımda görüyorsunuz.
Çok az bir işimiz kaldı.
Biz aslında şu anda boyaya geçiyoruz. Tam boya önünde çektiğimiz video. Dün bayağı macunlamalarımızı yaptık, zımparalarımızı yaptık, temizliğini yaptık, boyayı hazırladık. Ön dekoratiflerden önce ana boyamızı yapacağız şimdi ama size yapılırken ki o parça parça şimdi onları bir gösterelim. Hadi geçelim.
Hiç gitmek istemiyorum içeriye ya. O banyo ve mutfak olayını hiç görmek istemiyorum. Çok moralim bozuk. Gerçekten güldüğüme bakmayın, aşırı moralim bozuk.
Çok küçük geliyor gözüne.
Yani dokunsa biri ağlarım.
Bir şey yok bu kadar. Benim hoşuma gitti bu arada. Ben okeyim. Yani gerçekten kutu gibi bir karavan oluyor.
Dokunsana bir alacak.
Bakayım.
Ya.
Biraz dürsem ağlar bu arada şu an. Ben onun halini çok... Murat abiyle acıdı hali Murat abi şey yapmaya başladı şu an.
Murat abi bana acıdı, yazık, acılı gözlerle bak.
Olacak, olacak, olacak diyor. Siz merak etmeyin diyor. Olacak diyor. Gidelim mi?
Hadi. Hadi tamam gidelim.
Bu arada çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gitti ama benim çok küçük geliyor şu anda. Ben okeyim.
Ya abi
Aa gidiyor dur. Vallahi götürüyor bak Murat abi. <laughs> Mev.
moralim çok bozuk.
Tabii içini bir gösterelim hadi. <laughs> Murat abi şu an banyonun alıştırmalarını yapmaya başladı bile. Biz neler yaptık? Bu arada siz bunların hiçbirini görmediniz tabii.
Evet.
Gel bakalım Mev. <laughs> Ya şöyle yapma kendini. Şurası çamaşır makinesi gelecek buraya. Arkası kapanacak. Burası üst kontrol dolabı artı ufak bir dolap olacak. Şuradan itibaren de banyo geldi mi kutu gibi bir karavan oluyor. Yatak büyük olmadı bu arada. 1.40 o yatak. Yani daha küçük de yapamam yatağı. <laughs> Gel gel. Gel hadi gel. Olacak adam olacak diyor ya. Biz gidiyoruz, dışarıdayız abi.
Hayır hayır.
<laughs> Görmeye mi çalışıyorsun ne olacak diye.
Ya izliyorum.
Sen onu ne istiyorsun ya? Sen git konuş. <laughs>
Ben gidiyorum o zaman. Sen otur izle.
<laughs> İçerisi daralıyor, daralıyor diye aşırı canı sıkkın şu anda. Aşırı, öyle böyle değil ama.
Duyuyorum.
Ne yapıyorsun?
Duyuyorum. Benim hakkımda ne konuşuyorsan duyuyorum.
Bizim mutfak mı şimdi?
Biliyor musun?
<laughs> İnşallah.
Mutfak altı. Öyle bir dedikodu var.
Biz lavaboyu
Gittik. Küvet aldık.
<laughs> yine bir çocuk küveti aldık ufak.
Şimdi bir küvetimiz yok ya. Olur ki canımız
Lavabo şu anda
Ya
küvet ister.
geziyor.
bu lavabo çok iyi oluyor ama işte ya.
Ya böyle biz çok bulaşık biriktiriyoruz işin aslında. <laughs>
Ben mutfak işi tamamen bende olduğu için o yüzden büyük lavabo iyidir.
Ay ne bu turuncu turuncu ikimiz birden.
Benim bu iş kıyafetim oldu artık.
Babuş.
Çok kafamda çok farklı şeyler de var abi. Burada Davut çok güzel şeyler çıkartıyor şu an.
Ne var?
Üst dolapları böyle yapsak peki? Yani giriş çıkışlı şeklinde yapsak nasıl olur acaba? Dayanıklı olur mu?
Bilemem.
Dayanıklı olmak ne alaka?
Ha?
Dayanıklı olur ya, ne olmasın.
Bakacağız.
Bunu bir atmazsan olur.
Niye dolapları yumurta atıyorsun? Ben arabaya gidiyorum.
Bye.
Evet. Girdik. Yatak odası. Çamaşır makinesi, üst dolap. Burada böyle bir şifon yerimiz olacak. Bunun üstünde bir dolap daha gelecek. Ondan sonra burası tuvalet banyomuz. Böyle CTP ile kaplandı bu malzemeler komple. Komple şeyin üzerine CTP kapladık. Burada da böyle bir açılır kapalır yine bir iki parçalı kapımız olacak muhtemelen. Ön tarafı arka tarafı ayırmak için. İlerliyoruz, bakalım nasıl olacak. Dolap çekmecelerini yapıyor. Çok
Ne oldu?
dolaba geri geri yer kalmadı.
Neyin yeri kalmadı?
Çekmecelerden sonra.
Dolaba yer kalmadı derken?
Altları kullanacağın yerin kalmadı.
Çekmeceler bence dolaptan önemli.
Bence de önemli. Gayet güzel oldu.
Bence de.
Buraya da ıvır kıvır kullanmayacaktın. Raf yapacağım mı abi peki?
Yapacağım.
İçeriye.
30 santim şöyle bir raf yapıyorum.
30.
30 ona yapıyorum. Çünkü lavabo 20 santim aşağı iniyor. Kalanını ikiye bölüyorum.
Ha. Bu koltuk beni öyle bir uğraştırdı ki. Halbuki altından bir tane böyle parçadan tık diye yapıyormuşsun. Altı çıkıyormuş. Üstünü yine sökerken biraz uğraşıyormuşsun. Bunu kapıya götüreceğim. Onun dışında bunun bir havaları çalışmıyor. Buna bakmam lazım. Havalı koltukmuş bu. Havalı çıktı. Ben bunu normal sabit sanıyordum. Havalı koltukmuş. Buna bakmam lazım. Onun dışında koltuğu götüreceğim. Direksiyonu soracağım. Direksiyonun şimdi üzerinde bir sedef kaplama vardı. Direksiyon çok cacık çıktı. Bunu ya boyayacağım ya yenileyeceğiz ya değiştireceğiz. Bakacağız. Bunu da halledeceğiz. Göğüslük boyanacak. Göğüslükte daha işlerim var. Temizlemem lazım. Böyle. Güzel gidiyoruz şimdi.
Klimayı buraya koymaya karar verdik. Buraya dayayacağız. Klimanın Allah'tan şöyle bir güzelliği varmış. Filtresi üstten olduğu için şuradan itibaren dolap başlatabileceğiz. O güzel olacak. Aydınlık güzel oldu arabaya. Ferah oldu. Ondan sonra şöyle gidiyoruz. Bitecek. Az kaldı. Güzel oldu. Tabii bu arada çekmeceleri topladı bile. Ben dolandım.
Mutfağımız karavana gidiyor.
Sen de dolan.
Böyle her biten parçada nasıl mutlu oluyorum. Nasıl mutlu oluyorum anlatamam.
Basamak.
Basamak.
Otobüs. Allah.
Boğazım gitti. Bana da kaldırma artık böyle bir getirdi.
Ters bir hareket yapma.
Ha inceyi vallahi abi yukarı. Seni dur.
Arabasında yapımını üste koyduk ya neyse. Davut. Evet abi. Sivri çivi, beşlik vidalar, bir de şey. Üçlük makas.
Şimdi önce banyoyu sabitleyeceğiz.
Tabii onu takacağım şimdi.
Sen bunu boydan aldın mı peki abi?
Nasıl böyle?
Dedin ya kısaltacağım dedin ya biraz.
Değil. Dur, sattım ya.
Kısalttı işte ya. Oradan taşıyordu, taşmıyor artık.
Ha, bu kapalı buraya gelecek.
Ben doğru sokmuştum.
Şeyi alacaksana lavaboyu. Alabilirim. Ha, bu böyle oldu.
Koy bakalım.
Dur. Al geri çekeceğiz.
Gayet de güzel oldu yani.
Ha.
Gel bakayım. Kutu gibi bir ev oluyor.
Evet, gerçekten kutu gibi.
Bak abi bunun önünden başlatabileceğiz Murat abi bu arada.
Ha, tamam. Filtreler nerede?
Şöyle koyuyoruz. Şurada.
Filtreler üstten çıkıyor.
Şöyle çıkartabiliyorum ben bunu.
Aa, iyi. Çok iyi.
Burada zaten bu kadar olacaktı ya. Şuradan şöyle, yani şuradan şöyle oturtup.
Ya o
Evet, klimaya da öyle bir yer bulduk arkadaşlar.
Klimayı mecburen oraya koyuyorum. Başka da çarem yok zaten. Çünkü buraya koyamıyorum, buraya koyamıyorum, buraya koyamıyorum.
Aynen.
En temiz bize rahatsız etmeyecek, burayı da
orası
Ya zaten yatak odası çok önemli değil çünkü gece zaten klimaya ihtiyaç duymuyoruz.
serinleteceği nokta orası. Ben şeyden korkuyordum. Kapak önden açılıyor diyordum. Dolabı bu sefer çekmek zorunda kalacaktık.
Hayır, o anlamda söylemedim.
Üstte olması güzel oldu.
Şimdi şey diyecekler hani
Güzelmiş, ilk defa gördüm.
böyle bu tarafa gelecek, arkaya gitmez soğukluk diyecekler.
Gece değil zaten, gündüz kullanırız.
Ama gece kullanmaya gerek yok arkadaşlar.
Şu anda hava serin zaten. Klimaya da gerek yok.
<laughs> Gece deniz kenarında ihtiyaç olmuyor.
Ya zaten gece zaten çalıştırmayı gündüz çalıştıralım mı?
Ya yatarsınız buraya çok sıcak oldu. Ne olacak ya?
Ha, çok sıcaksa da gece çalıştıracaksam da buraya yatarım. Aynen öyle.
Sen gece çalıştı, sen gündüz çalıştır da geceye kalsın bir ara.
Yani zaten bir de öyle bir durum var.
<laughs>
Evet, çekmecemizi takalım.
Şifon yer. <laughs>
Oo,
Kolay gelsin.
teşekkür ederim.
Efendim canım.
Arka bagajı bir açabilir misin sana zahmet?
Neden?
Bir görelim.
Neyi göreceksin ki?
Deliği.
Tamam bakarız.
Tamam.
Açıyorum.
Yok yok. Problem değil abi. Hadi bir görelim.
Açıyor.
Yani sadece gör. Kapatalım.
Tamam peki. Hadi deldin mi sen?
Ya deldim abi onu.
Abi. Murat abi ne yapıyorsun?
Şu anda ben de bilmiyorum ne yaptığımı.
<laughs> Çekil.
Neden?
Arka bagajı açtım. Hele.
Çok küçük bir dolap olacak buraya ya. 20 santim.
Abi araba küçük. Araba küçük Murat abi.
Değil mi? Kamerayı oraya tutmaya devam et.
<laughs>
Ay tutuyor gerçekten. <laughs>
Tut dedi. Benim...
Of of.
Oluyor oluyor, güzel oluyor. Bak çekmeyeceğiz bizi.
Artık bitsin.
Bitecek işte ya, son hafta artık, ondan sonra bizim işimiz başlıyor. Anam bu kaymış. Hah. Webasto hortumu.
Yani aslında en çok bizi oyalayan kısım Emin oldu.
Emin oldu. Emin daha şimdi başladı işe.
Malzemeler <laughs> şimdi geldi.
Yatak güzel oldu. Oğlum yatak bayağı, yani en çok malzeme de yatağa gitti bu arada.
Gerçekten ha.
Bence 10 numara yatak.
<laughs>
Ne?
10 numara yatak.
Ev yapımı baza gibi, özel baza gibi oldu.
Aynen. Gerçekten bence en güzel.
Ama bu depolama beni çok kurtaracak.
Çünkü hiçbir yerimizde hiçbir şey sığmıyor.
Çünkü dolap yok. Yani mesela şuraya üstüne dolap yapamıyoruz. Buraya düz kapatacağız. İşte şu dolabımız var. Üçlü dolabımız var. Başka dolabımız yok kıyafet için.
Ne yapayım?
Yok, ne yapalım? En azından. Ama çok küçük.
Burası nasıl da küçük dolap olacak?
Çok küçük. Yani şu kadar şu kadar dolaplar olacak.
Bülbül yuvası şeklinde.
Böyle ne kadar iniyorduk Murat abi?
20.
Şu kadar yani. Yapacak bir şey yok. Arabanın şeyi bu kadar. Boyutu bu kadar.
Çevirin.
Çevir. Hava boş, bir şey olmaz. Küçük olacak üst dolaplarımız ama olsun.
Ne?
Üst dolaplar diyorum. Yine alır abi bir sürü şey ya.
Almasın alır tabii.
Bence de.
Alır alır.
Hiç yapma.
İki kapak değil mi? Çok büyüğüne gerek yok.
Zaten çok küçük oluyordu o zaman.
<laughs> Evet yani.
60 santimden düşük düşüyor.
Aynen öyle. İki kapak.
O yüzden iki kapak yaptım.
İki kapak karşıya. Ha, aynen abi. Mev.
Yani
Şimdi tek bir tane gözümüz açık olsun diyorsan buraya bir tane Murat abi çıta yapsın.
bu kadar.
Burası bizim böyle ıvır zıvır atmalık gözümüz olarak kalsın istiyorsan. Okeyiz değil mi ona? Ha, artık bakır boru bile değil ha.
Aynen öyle.
Vay arkadaş ya. Teknoloji çok cırtlamış. Çok dandik olmuş teknoloji.
Borusunun geçeceği yeri değil abi.
He.
Oha.
Ne oldu?
Bu çocuk gerçekten çok zeki ya.
Bu çocuk zeki mi?
Zeka parlamaları yaşıyor. Arabanın içinde leş gibi. Buraların hepsini temizlemem lazım benim. Buradan gelecek. Buradan nereye ineceksin Emin'cim? He? Emin? Buradan girebileceğin yere baktın mı peki?
Nereden?
Alttan nereden geçeceğine baktın mı?
Buradan geçmiyor abi işte. Buradan geçiyoruz işte abi.
Ya bir şekilde geçecek zaten de.
Buradan geçireceğiz işte şuradan.
Baktın mı oradan peki içeriye nereye geliyor?
Oradan o kapağı açacaklar, öyle göndereceğiz işte.
Takılma Murat abiye sokacağım vuruyor.
Şu orijinal şey.
Bakır değil artık ya. Alüminyum.
Alüminyum malzeme.
Eskiden ne güzeldi ha.
Siyah siyah.
Bunlar ya.
Avşa. Avşa nerede? Avşa getir, avşasını açayım.
Ben de
<laughs> Siz klimacıyım demeyin.
Ne havşalar açtık, ne borular kırdık, ne bakır boru kırdım ben.
Lan bunu avşa açmadınız mı harbiden de?
Zamanla. Alüminyum boruyu. Evet, klima montajımız bitti. Azıcık yukarıda mesafeli oldu ama yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok. Yani öyle çalışması daha sağlıklı olduğu için.
Şimdi bir test edeceğiz. Ondan sonra hazır. Şu anda da bu durumdayız arkadaşlar. Kapakta tabii çıkardım. Kapaklarımız falan yapılı aslında ama boya durumundayız. Artık toparlamalara geçiyoruz. Dekoratif kapatmalar, işte tezgah vesaire, ıvır kıvırlar.
Evet.
En son parkelerimiz yapılacak.
Artık gerçekten bitsin istiyorum. <laughs> Çok yoruldum. Aslında otobüste daha çok yorulmuştuk.
Buna hevesliyiz buna. Bununla yola çıkmaya hevesliyiz.
Bunun bitmesine çok hevesliyim. Onda yoktan var olmuştu.
<laughs>
Değerini çok iyi bilmiyorduk. Şimdi karavansızlığın değerini çok iyi biliyorum. O yüzden bir an evvel bitsin istiyoruz.
Renk hiç belli olmuyor ama. Tabii daha bir kat attık sadece ama buraları komple bütün var ya, komple macunladık, zımparaladık.
Arkada bir tık daha belli olabilir.
Bak şuraları falan daha tek kat olmasına rağmen kapatmış.
Berker. Arkada daha net belli olabilir.
Arkada daha mı belli olur? Gidelim bakalım.
Evet, bayağı ev duvarı gibi oldu.
Evet, ev duvarına çok benziyor. Ya şey istedik. Biz biliyorsunuz, arkadan parlıyor olabilir.
Yok, güzelsin.
Biz biliyorsunuz, teşekkür ederim. Biz biliyorsunuz çok renk tutturabilen insanlar değiliz. Biz bunu fark ettik ve artık kabullendik. O yüzden çok böyle ekstrem renklere gitmek bana
Bu tarafa geç ya. Oradan arkadan ışık alayım. Mutfağına geç.
biliyorsunuz biz renk konusunda çok fazla başarılı değiliz.
Ay ben de şöyle oturayım.
Bunu da kabul ediyoruz artık. O yüzden böyle hiç hatalı yapabileceğimiz bir renk olmadan düz sade bir renk istedik. Hani aksesuarlarda renklendiririz dedik. Evet, biraz sade olacak karavanın içi.
<laughs> Bu sefer de dışı cavcavlı, içi sade olacak.
İşte biz bu işi pek beceremiyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Herkesin renk bilgisi olacak diye bir şey de yok. Yani yok. Renkolog diye bir şey var mı acaba?
Ama dışını canlı görenler hep güzel dediği için boyamaktan vazgeçtik şu anda. Görenler de hoşuna gidiyor çünkü.
Evet yani hatta yemin falan ettiriyorum. Bak bizi sevdiğiniz için güzel demeyin falan diye yemin ettiriyorum.
He. Yok, ben şeyi de duyuyorum mesela. İçeride oturuyoruz yemek falan yerken şeyi duyuyorum.
Hava tabancası sizde mi?
Hava tabancası.
Yok, bizde değil.
Galiba bizde değil.
Şeyi de duyuyorum. Mesela dışarıdayız ya da işte arkada tarafta yemek yiyeceğiz, arabanın içindeyiz. Ben gelip şimdi buraya gelip giden çok fazla insan var. Aa rengi çok güzel falan yapanları duyuyorum.
Evet yani bizi tanımayanlar da <laughs> öyle deyince ha iyi okey.
<laughs> Bu arada şey hiç belli olmuyor.
Ne?
Duvar rengi hiç belli olmuyor.
Tamam, belli olmuyorsa güzeldir. <laughs> Belli olanları çünkü şey yapamıyoruz biz.
Tabii şu an yine tabii ki de daha şu an inşaat halindeyiz ama ana kaba mobilyalarımız aslında bitti şu anda. Bak macunları falan duruyor hala, daha zımparalamam gereken yerlerim var. Herhalde bir hafta 15 gün falan, 2 haftaya çıkarız gibi gözüküyor yola.
Yani şey böyle. Çünkü işte koltuk siparişleri vesaire hani onların da bir termin süresi var.
Tabii.
Onları beklerken falan bir 15 günü muhtemelen artık karavan gibi gözükmesi için var diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ya biz ham malzemeyi seviyoruz abi. Ya kaplamalı malzeme evet güzel oluyor ama ben şu doku olayını daha çok evde hissediyorum kendimi.
Evet. Bir de
Ahşap işte. Bakayım belli olacak mı şunda ya? Bunları da biraz zımpara atacağım bu arada kapaklara. Bakayım. Hiç belli olmuyor renk. Evet, devam edebilirsin. <laughs>
<laughs> şey ya kaplamalı malzeme evet kullanım açısından çok güzel olabilir.
Hı.
Fakat çok rahat.
Kullanım açısından çok güzel.
Hani al foşur foşur sil yani ama
Hı.
sıkılırım. Yani aynı rengi sonra onu boyama imkanım yok. Mümkün değil değiştirmek.
Ben dokusunu sevmiyorum yavrum.
Aynen.
Bunu söylüyorum.
Hem de şey yani böyle ahşap görüntüsü çok hoşuma gidiyor.
Pratikliğinden vesairesinden değil. Ben şeyi sevmiyorum yani. Ben şu O şey kalmıyor. Böyle bir ahşap hissiyatı kalmıyor. Ben o ahşap hissiyatını seviyorum.
Aynen. O yüzden biz dedik ki ve şunun kesinlikle ve kesinlikle kavağın mı artık bilmiyorum. Çamın mı kavağın mı? Bence kesinlikle bir antidepresan etkisi var.
Evet ya, içinden çıkasımız gelmiyor şu an ya arabanın.
Evet, ağacın bir etkisi var.
Bak şu an video çekerken camları falan kapattık tam, dışarıya çıkalım deyip kapattık. Oturup böyle takılasım var yani.
Evet ya.
Biz karavan seviyoruz ya. Hadi bitsin de artık yollara çıkalım.
Aynen.
O zaman haftaya yeni bir videoda daha
Artık bitmiş olur mu ki haftaya?
yani bitmiş olur tabii canım herhalde.
Belki koltuklar falan olmaz.
Bilmiyorum ne olacak. Artık sizin tabii yani şu an şöyle göstereyim.
Belki.
Tabii ki de artık bölümler size ne kadarını gösterdim bilmiyorum. Şimdi üst dolaplarımız, bunların hepsinde kapaklarımız var. Şimdi kapakları boyamak için çıkardık. Buzdolabı bölümümüz yine.
Şurası buzdolabı. Aslında eski otobüsteki gibi aslında şu an.
Bana çevir istersen. Şimdi ön tarafı toparlıyoruz. Burası oturma grubumuz. Oturma grubumuz şöyle bir şey oldu. Sol taraf aslında otobüsle boyut aynı.
Hı hı.
Bizim burada otobüsten kaybımız ne oldu? Ben onu sayayım şimdi. Sol taraftaki oturma grubumuzdan sağ taraftaki daha büyüktü. 4 kişi falan oturabiliyordu burada.
Aynen.
Şu an onunla birbirine eşit oldu bunlar yine.
Şu an 3-3-6 kişi falan oturabilir halde.
Aynen. Buzdolabı bölümümüz aynı. Bir kayıp yok.
Evet.
Altına ufak bir ayakkabılık yapıyoruz onun böyle. Üstüne de ufak hatta bir göz daha çıkmış oldu.
Aynen.
Bir de hatta daha da değişmiyor. Üst dolapta bir kaybımız yok. Burada bir kaybımız yok.
Aynı.
Burada bir kaybımız yok aslında. Yani bir tek gözleri küçüldü.
Tek Hayır, en büyük yani en büyük kaybımız kesinlikle mutfak.
Mutfakta çok ciddi bir kayıp var.
Ama
Kullanışlı bir mutfak oldu. Bunu şimdi böyle koyacağız. Şunu da şöyle koyacağız. Burayı ya seramik yapacağız ya bir şey yapacağız. Dekoratif bir şey yapacağız burayı. Bu alan yine bize kullanım alanı kalıyor. Yani burada rahatlıkla bir şeylerini tabii çekebilirsin.
ben şöyle geleyim.
Burada yine sana çok rahat bir şey hazırlamak için kullanım alanı kalıyor. Buraya bir tane açılır kapanır yapacağız. Yine burada bir şeyleri kes aç. Yani o konuda çok güzel. Önün zaten şu ferahlık olayını hiçbir şey söylemiyorum. Klima burada bir etkisi olmadı bana aslında. Yani bir engellemesi vesairesi bir şey olmadı. Tek takabileceğimiz yer de burasıydı. Dış ünitesini de sağ tarafa taktık. Aşırı sessiz çalışıyor klima bu arada.
Evet.
Yani daha panellerle denemedik. Onun da tecrübesini yapmadık ama hesaplamaya göre bayağı iyi çalışacak. Daha onun tecrübesini yapınca anlatacağım.
Ya kağıt üzerinde şu an çok iyi çalışacak olarak gözüküyor ama tabii
Yani düğmeye basıyorsun burayı hamam yapıyor. Düğmeye basıyorsun burayı buz gibi yapıyor ama şu an çok stabil bir havadayız. 20 derece dediğimiz ortam sıcaklığındayız şu anda. Yani ne sıcak ne soğuktayız. O yüzden etkisini göremiyorum. Ondan sonra burada sinekliğimiz yine olacak. Kapıdan çaldık.
<laughs>
Yani çaldığımız noktada söyleyeyim. Otobüsün şey olmadık çünkü. Şu an içindeyiz ya. Mobilyaların hepsi bitti sayıyoruz. Ana kaba bitti.
tabii.
Şey hissiyatım yok. Otobüsten buna geçtim. Nasıl sığacağım hissiyatım bitti. Mesela videonun temin izlediğiniz kısımlarda vardı. Meftuş'un böyle bir surat asmaları, nasıl sığacağız, çok küçük oldu falan. O bitti. Var mı şu an öyle bir düşünce?
Yok.
Yani aşırı ferah oldu araba.
Hatta şu an birçok eşyamızdan da vazgeçtiğimiz için hatta bazı yerler boş bile kalacak diye düşünüyorum.
Otobüste de boş kalmıştı. Sonradan dolayıyor o. <laughs> Dolayıyor. Orta kapıdan çalmış olduk. Orta kapıyı 80 santim falan galiba burası.
Aslında bir normal çekme karavan ya da semi entegre karavanların kapısından bir tık daha geniş hatta şu an.
Tabii geniş geniş yine geniş. 60 santim 60 santim kapı. 60 santim orası, burası 65 falan geliyor.
Hı hı.
150'den 60 santime burası düştü. Buradan çaldık. Buradan çaldık. Ön tarafı kopardık. Gel. Buraya çamaşır makinemiz geliyor. Çamaşır makinesi geliyor buraya. Burada kontrol panelim tek parça olacak. Marin bir kontrol paneli kullanacağım burada. Bunun altı yine bir depolama alanı. Mutfakta kullanabileceğimiz depolama alanı olacak. Buraya katlanır bir kapı ya da kapanır açılır da olabilir buraya aslında, emin değilim. Ona bakacağız nasıl bir şey yapacağımıza. Ya katlanır bir kapı olacak ya tek kapı olacak. Banyoya kapı yapmıyoruz. Bizim zaten öbür tarafta da tuvaletin kapıları zaten çalışmıyordu.
Evet.
Biz ona alışmıştık. Daha ferah olsun diye özel alan burayı yapıp buraya bir kapı koymuyoruz. Buraya ya dekoratif bir şey yapacağız ya Meftuş örerim diyor. Makrame öreceğim diyor. İnşallah örecek, bakacağız, göreceğiz. Bir makrame güzel bir makrame örebilir. Burada yine tuvalet, banyo tezgahımız.
Yani gene bir ebeveyn banyolu yatak odası gibi falan olacak.
Aynen öyle. Burada kompost tuvaletimiz. Buraya bir duş kabini gelecek. Duş kabini gelecek buraya. Duş bölümü burası olacak. 85'e 75 bir duş bölümümüz olacak burada. Şuradan böyle 0'a 0 bir şey gelecek, oturacak. Gömme dolabımız bu tarafa geç istersen. Dolap olarak buna düştük. <laughs> Bütün kıyafet dolabımız aslında bu. Ama yine şöyle göster. Aa, içini boyamışsın sen bunu.
Evet bebeğim.
Bunun içine böyle askılı bir şey yapacağız. Bunu açık bırakalım. Çıkarken. Çekmecelerimiz çok büyük.
Evet.
Devasa çekmecelerimiz var. 3 tane böyle büyük çekmecemiz. Ondan sonra yatak odası bölümümüz. Burada yine benim ufak ıvır kıvırımı koyabilmem için bir tezgahım oluyor. Buraya yine masif tezgahımızı, parçamızı koyacağız. Arka tarafta 3 tarafı denizlerle çevrili 10 numara bir yatak odası oldu.
Ada.
Kafa üstüne hala şu an gel yanaş. Bak şurası hala arada kalan bir bölüm. Neden arada kaldı burası?
Evet.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Şimdi yatak gelecek bunun üzerine bir de. Ufak bir yatak aldık. Çok yükseltmeyelim diye.
15 santim yüksekliğinde bir yatak.
15 santimlik bir yatak aldık. Tabi bu arada bunu da menteşesi takma. Bunun altı devasa bir depolama alanı oldu.
Şöyle işte şu boyutta.
Hatta bizim otobüsten büyük oldu. Buraya basamak gelecek ve baston çıkışı gelecek. Şimdi şu gel gel yanaş. Şu dolaplar kafa üstünde oldu mu çok rahatsız eder mi etmez mi arasında kaldım. O yüzden de orayı yapmadık. Yani ya aynısından bir tane de karşıya yapacağız. Ki Deniz abi yapın diyor, bir tane de oraya güzel olur, depolamanız rahat olur diyor aslında. Ya da direkt lambiriyle dümdüz kapatıp geçeceğiz. Çok arada kaldım, bilmiyorum. Tabii siz şu anda dümdüz sade halinde daha maskeli falan görüyorsunuz. Haftaya artık çıtaları takılmış, işte sineklik çıtaları falan takıldığı zaman çok tatlı bir şey çıkacak ortaya.
Umarım beğenmişsinizdir. Güzel oluyor. Az kaldı, yollara çıkıyoruz. Yola çıkacağımız aya geldik. Güzel bir ayınız olsun inşallah Mart ayı da. Kendinize iyi bakın. Haftaya yeni videoda
Görüşürüz.
görüşürüz.
Bu ellere bak.
<laughs>